Selam arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz falan filan. Ee, şimdi biraz biraz sessiz konuşmam gerekiyor. Lan tavşan, yok yok yok, kaçmak yok, kaçmak yok. Gir içeri. Heh. Oyunumuz Don't Starve. Uzun zamandır e, video çekmiyordum. Büyük ihtimalle hep fail olduğum içindir. Ama ne yaptım? E, video çekmedim, kendim oynadım ve başardım yani. Şöyle haritayı göstereyim. <laughs> Bu yalnız ikinci dünyam arkadaşlar. Gayet yani mükemmel durumdayız desem yeridir. Şu görmüş olduğunuz portalı bütün parçalarını buldum ve taktım. O konuda sıkıntı yok. Yani sonra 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 aa şurada bir şey var mıdır? Sanmıyorum. Orada bir şey yoktur. Bakın. iki, dört, altı, sekiz, dokuz mu? Lan on tane değil miydi lan? Allah Allah, neyse. dokuz tane bal kovanımız var. Zaten ballar hemen yanımızdaydı. <laughs> şu, şu bölgeyi biraz darmadağın ettim. Ee, domuz kralımız burada. Ağaç kaynaklarım burada. Ağaç e, tükendikçe fidan dikiyorum. Fidanları da ağaç yapıyorum. Onları tekrar kesiyorum. Tekrar fidan yapıyorum. Ağaç yapıyorum. Öyle işte. Öyle bir şeyler yapıyorum. Şurada et kaynaklarımız iki tane böyle zıbıldak gibi güzel. Burası mağara girişimiz. Ee, işte penguen belli, spawn noktaları belli. Yalnız şu spawn noktası hiç iyi olmadı. Çünkü oraya duvar örmüştüm ve fail. San, sınırsız saman kaynaklarım, dallarım, yemişlerim, ballarım, etlerim, balıklarım. Daha ne olsun abi, daha ne olsun ya. Vallahi. Hayret bir şey. Şöyle haritayı tekrar göstereceğim. Ee, ha. Ulan aşağı gitmemişim ya. Şimdi haritada tek açılmayan şu bölge ve şu bölge var. Şu bölgede muhtemelen e, şeyler vardır. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. E, o uzun boylu tek göz yaratıkların adı neydi ya? Tek gözlü böyle yapıyorum. <laughs> İşte onlardan vardır. Yani vardır büyük ihtimalle. Ee, sonra evimiz burada. Var. Ha şurada da bufalolarımız var. Kurtlar geldi mi direkt bufalolara kaçıyorum zaten. Hiç hiç sıkıntı olmuyor. Ha bir tek gözlü de biraz sıkıntı olabilir. Ee, Yok ya, onda pek sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Kendim yok, o kadar ileri gitmem. Kendim indiremem. <laughs> Yani tek başına da indirilir de çok çok zor. Yani aşırı zor. Neyse. Gördüğünüz gibi para, parafudur mudur ne şu yıldırım şeyinden ve saman, e, dal ve yemişlerim, oraya da bir tane parafutur koydum. Parafutur diyorum işte, siz anlayın. Yıldırım çeker işte ondan. Ee, hani olur ya, yağmur yağar, yıldırım çakar. Ha, buraya da koydum tabii ki. Yani nasıl olsa e, altınımız sınırsız. Yalnız bir önceki haritada altın sıkıntısı çekiyordum. Aşırı büyük, yani çok kötü derecede altın sıkıntısı çekiyordum. Niye? Niye olduğunu hemen söyleyeyim. Çünkü e, domuz kralı yoktu. Yani bildiğin harita üzerinde hiç domuz kralı yoktu. Ha benim aklım hani şeye gideyim, mağaraya ineyim de bir şeyler yapayım dedim. Yani olmadı. Daha doğrusu ben becerememiş olabilirim büyük ihtimalle. Yani kısacası olmadı, yapamadık. Neyse. Şimdi biraz durum değerlendirme. Ha, şu tavşanların güzelliğine bak ya. Saman balyalarıyla kapattım. Yalnız şuradan geçebiliyoruz arkadaşlar. Şurası kapanmıyor. Yani ne hikmetse orayı bilmiyorum. Şurada sunağımız var. Sunakla evi birleştirdim. Gördüğünüz gibi evimiz. De işte şuraya. Şurası sıkıntı işte biraz ya. Hmm. Şeyler, penguenler harcadı buraya. <laughs> Ne yazık ki. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım? Yaz yeni oldu. Ve işte çiçeklerimiz falan. Şurada yalnız şunu yaptım ama bitti, yüzde sıfır. Ama hala kullanılabiliyor. Yani onun için bir şeylerle doldurmak gerekiyormuş. Dediğim gibi yeni yaz oldu. Gördüğünüz gibi arılarımız harıl harıl çalışıyor. Çiçeklerimiz, her şeyimiz var ya Allah. Şimdi ha dur, çantayı göstereceğim. Ve işte şu silah. Şu silah var ya, baba silah, vampir silah. Uf, büyük büyük vallahi. Bununla birine dalabilirim. Yalnız bunu kullanınca akıl sağlığımız düşüyor. Yalnız canımız yükseliyor. Bu çok iyi. Yani ne de olsa bu silah şeyle yapılıyor. Ee, hemen bakalım şeyle dediğim. Hı. Şöyle. Heh. Canlı ağaçla yapılıyor. Onun için akıl sağlığı düşürüyor. Dark Sword'umuz zaten var. Pardon, pardon. <laughs> Yapıştı abi, ne yapayım. <laughs> Neyse. Ee, light. Şunu, bunu kurdum ama dikmeyeceğim. Yani gerek yok. Ee, Şu enstrümandan yapabilirim aslında ya. Enstrüman da göstereyim size arkadaşlar. İki tane domuz şeysini istiyordu. Dur bakayım nerede domuz kıçımız? İki tane domuz kıçı. Sonra hayalet şey, ruhumuz nerede? Yani ruhlarımız daha doğrusu. Ee, Buffalo şeysi. Ruhlar şuradaydı sanırım ya. Bu çürüsün. Gunpowder yapacağız çünkü. Hmm, ruh. Ruhlar neredeydi? Hakikaten lan ruhlar neredeydi? Ulan buradaydı ya aman. Bir dakika. Ne nasıl yapıyorduk? Dört tane ruh. Dört tane ruh, tamam. Başka ne istiyorsun? Canım kardeşim. İki tane altın. Chester, senin altın var mı? Yok. Ha, güzel. Şurada bakalım. Altın. İki tane altın. Pardon. Birini koyacağım şöyle. Yapalım. Enstrüman. İyidir. Pıt. Şimdi giy. Bak. <laughs> Şuna bak ya. Bu e, enstrüman ne işe yarıyor? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Şöyle Chester'da dursun bari. Domuzları e, sanırım sınır dokuzdu. dokuz domuzla birlikte, yani domuzları arkadaşımız oluyor. Yani et falan vermemize gerek kalmıyor. Ha, kurt. Ha, bir dakika. Şeyim var, var, var değil mi? Tamam. Chester gel. Chester gel. Bir dakika. Ateş. Ateş. Ha şurada tamam. Ateş de sıkıntı değil. Şeyimiz var. Şimdi aşağı doğru kurtlar geliyor. Ee, şey yapacağız. Ne yapacağız? Savunacağız. Ne yapacağız yani? Şimdi kaskım şeyimde de şunlardan yiyeyim diyorsun. Geliyorsunuz mu lan? Vallahi mı diyorsun? Gel gel. Gel gel. Şunların içine gir. Vur, vur bir tane. Vur, vur. Ana vurmuyorlar lan. Allah sıçtık. Vurmuyorlar. Harbi vurmuyorlar yani. Şu nerede? Şurada. Aa, vurdu la. Birine vurdu galiba. Aha. Allah. Kardeşlerim. Allah. Kardeşlerim. Uy. Bir tane daha. Bir tane daha. Uyanın, uyanın. Oğlum ölü, öleceğiniz lan. Ha öldü. Git. Ay salaklar. Allah. Oo. Güzel. Güzel güzel. Yalnız etler yanıyor. Etler yanıyor. Etler. Etler, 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 etler yanmasın. Etler yanmasın. Ulan bunlar yana yana ölüyor la bunlar.
Etleri alırım. Etleri alırım. Hiç acımam. Ne var? Kavun, karpuz. Her şeyi alacağım. Al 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 al. Oha ne kadar çok et var. Üf be, manzaraya bak lan, etlere gel abi ya. Yalnız şeylerin yanması pek iyi olmadı ya. Neyse. Buna da şükür abi, şu manzaraya baksana. sekiz yüz milyon tane şeyimiz oldu. İşte şundanım. Abi o kadar çok et oldu ki yani artık şey yapamıyorum. Taşıyamıyorum şunları ye. Diken aldık mı lan elimize şeyden? Diken, diken de lazım olacak. Al. Ya onu, o, o, o lazım değil. Genç, o lazım değil. Şunu at. Şunu at. O, buna ihtiyacım yok. Ben şu bokları da alırım. Alayım. Bu videoyu niye çekiyorum? Hiçbir fikrim yok. Canım çekti, çekiyorum işte. <laughs> Geç bilmiyorum. Ya niye çektin ki böyle video diye soran olmaz herhalde yani. Olur mu lan yoksa? Olmaz değil mi arkadaşlar? Yani yanılmıyorum. Olmaz olmaz. İşte siz izleyin diye çekiyorum abi. Ne, niye çekeyim yani, nedir? Şunu şuraya koysam burada durur mu bu? Ya bir deneyelim. Dursun. Dur. Yani inşallah. Bilmiyorum. Bokları alırım yalnız gençler. Bokunuzu yiyeyim abi. <laughs> Ana şunu da ye bari. iki yüz seksen dokuz, iki yüz, of be abi. <clears throat> Statlara gel ya. Şimdi statlardan kastım anladınız sonra. Şunu alayım bari. Chester gel canım benim. Ee, şimdi şunu koy, şunu koy. yirmi tane. Oha. Başka bir şey değil. Oha yani. Ballı et yapalım. Hani nugget değil, ballı et. Yani. Ki hali hazırda. Şu manzaraya bak abi, dolaplara bak. Hepsi dolu ya. Yani bal, o kadar çok balım oldu ki buraya koymuştum. Yani şimdi biraz azalmış olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapabiliriz? Hali hazırda şu hmm, yirmi bir. Ha yirmi bir. Ha yükselmiyor. Dur. Şundan da biraz daha yapayım da. Yap yap. Ha bizim taşa ihtiyacımız var tam. Taş. Taş. Taş lazım kardeş. Hadi üç, bir, iki. Hadi bir tane daha yap. Aferin sana.
otuz dokuz tane tamam. E, keşke bir tane daha yapabilseydim ya. Neyse. Yalnız daha fazla yemek yapmayacağım. Bu yemeklerle bir yerlere... Ha, bir de şunu soracaksınız büyük ihtimalle. Bu envanter, yani bu kadar envanter alan çantayı nereden buldun? Hemen söylüyorum. Arkadaşlar yaramazlık puanı diye bir şey varmış. Bir dakika. kırk tane. iki tane. Ha şu gemleri de şeyden buldum arkadaşlar. Ee, mağaradan düşüyor. Hani deprem oluyor ya, zelzele. Çoğunlukla o zelzele esnasında düşüyor. Ee, deprem esnasında. Ve şeylerden de düşebiliyor. Hani aşağıdaki e, mine, yani kazı şeylerinden düşebiliyor. Yani. Ha şu şurada bir tane silah vardı. Onu da sorarsınız. Sorarsınız büyük ihtimalle. Bu silah ne işe yarıyor? Şöyle takayım. Tak ama kullanma. Bunu kullandığınızda arkadaşlar haritanın herhangi bir bölgesine cumburlop ışınlanıyorsunuz. Ve şöyle bir şey var. Teleporting Focus. Şöyle kurabiliyorsunuz. Bunu bir yere kurup üstüne de hani şu, e, üçgendeki üçgenin uçlarında bir çıkıntı oluyor. Bu çıkıntılara üç tane gem koyuyorsunuz. Yani gem dediğim de turun şey turuncu diyorum. Mor gem. Mor gemi takıyorsunuz arkadaşlar. Bu silahı kullanınca yani bunu nereye koyduysanız oraya ışınlanıyorsunuz. Ama tabii ben kullanmayacağım çünkü ihtiyacım yok. Bu ne lan? Ne bu? Ha. Ha yüzde yüz. Tam burada dursun bu da ya. Şimdi bu yavaşlatıyor mu bizi? Bana mı öyle geliyor? Yok. Ee, şu da şurada dursun. Evet, biraz fire ve dark şeyimiz var. Bunu deve saklıyorum tabii ki. Ben biraz terledim yine. Neyse. Şu bok, boklar da şurada dursun ya şöyle. Bu ne abi? Bu ne abi bu? Rot yak. Rotla ne işim var benim? Hmm, şunu da koy. Şimdi ne yapabiliriz? Biraz bal, ballar toplayayım da şeyim var mı benim? Şeyden kastım ee, işte bu. Bu yani. Chester sen orada bekle diyeceğim de beklemezsin sen. Balları topla. Balları kes. Dur lan dur vurma. Şişt, kardeş kardeş vurmayın kardeşler. Ben sizdenim. Lan vurmayın lan. Neyse vurun lan satayım. Lan. Oha oha yuh çüş.
Çoksunuz oğlum. Neyse. elli dört. <clears throat> Yuh, bir girişte görüyorsunuz halimizi. Yalnız kırk tane balı alırım, affetmem. Şimdi kırk tane balı nereye şey edeceğiz? E buraya şey edelim. Yani. Yalnız şuradakileri kullansam daha mantıklı sanki diyeceğim de. Şu kırk bal daha yeni. Şurada dursun. Şu kırk bal da dursun ya. Bu da burada dursun. Tamam. Başka. Gidelim ya. Vallahi. Akıl sağlığı için şeyimiz yanımızda mı? Yanımızda, tamam. Takalım da bari akıl sağlığımız biraz yükselsin. iki yüz altmış. <clears throat> Şimdi ben yukarı gidiyorum da yukarıda ne, yap ne yapacağım? Gece falan bize koymaz arkadaşlar. Gece mece dinlemeyiz biz. Her zaman ileri. Yalnız bu açlık beni öldürecek. Bir dakika. Bir dakika, kafalık nerede? Kafalık ha buradaymış da. Neyse istemiyorum ya. Ana. Ha yemişler yavaş yavaş oluyor. Gece geceden toplasam mı ki ya? Ya toplayayım bari. Topla topla. Biraz yemiş iyidir. Yemişleri tabii ki buraya taşıdım arkadaşlar. Tezeklerle de şey yaptım. Anam onu iyi al onu da al ya. İyi bari gece şey yapalım. Toplama operasyonu yapalım. Samanlara bak kardeşim ya. Ulan siz nereden bulacaksınız bu kadar bolluk bereket şeyleri ya? Vallahi bilmiyorum yani. E, topluyoruz yani. Pek bir yorum yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu silah şey dark. Yalnız iki tane şey yapmıştım. Mermer zırh yapmıştım. Bayağı bir şeyim vardı. Ee, ne o? İşte şu marble midir nedir ondan? Hani ağır taş sütun mu diyeyim, öyle bir şey. <clears throat> İki tane ondan yaptım. Ee, iki mi? Üç tane mi ne şeyle kapıştım onunla. Neyle kapıştım? Şey, kraliçe şeyi. Şey nerede? Kraliçe örümceğiyle kapıştım. Sanırım üç taneydi, emin değilim. İki tane de olabilir. Ha, bir yandan örümcekleri şey yapıyor, pompalıyor. Ee, bir yandan da tabii kendisi de atamıyor. Yani sıkıntı olmuştu benim için biraz. Yalnız iki tane şeyi bitirdim yani. Bitti. Üstüne bir de Dark Armor'u da <laughs> bitirmiştim ya. Yalnız o Dark Armor'u başka bir yerde bitirmiştim ya. Sanırım şeyde buldum. Ee, aşağıda yani.
Aşağıdan kastım mağaralarda yani. iki yüz yirmi. Kabul etmiyorum arkadaş sen. Heh, kocaman şöyle bir şey ol. Haydar Bey. Ama as abi şu e, karaktere bence Haydar ismi daha güzel gidiyor, bilmiyorum. Haydar ismi daha güzel gidiyor demeyeyim de yani Haydar ismi de gidiyor. Öyle değil. Şimdi Mücü'ye haksızlık olmasın. Mücü'nün yeri ayrı yani. Kimden bahsettiğimi anlıyorsunuz. Panda Mücü. Yani. Tavşan gel. Gel la buraya. Bak seni bununla keserim gel. Ana kestim lan. <laughs> Harbi kestim, bastonla kestim anasını satayım. Bu bölgede arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, işte dokuz, on tane şey vardı. Ee, bu da heykeli gibi labutlar vardı. O labutlardan da şeyler spawnlanıyor. Hani domuz evi gibi yaba, yabani domuzlar çıkıyordu. Ne yaptık? Domuzları indirdik. Daha doğrusu ben indirmedim. Kim indirmişti o domuzları? Ha, kraliçe arı şey, kraliçe örümcek geldi şuraya. Alayını kesti anasını satayım. sekiz yüz milyon tane örümcek çıkarmıştı zaten. Buraya da bir tane şey bırakmıştı. Ee, şey hani niye lan o? Hani örümcekler çıkar ya sürekli oradan. Ondan çıkarmıştı. E ne yaptı? Dolayısıyla bütün domuzları öldürdüler yani. Ben o şeyi anlatamadım da siz anladınız onu. Tamamdır. Şimdi şunu alırım genç. Bak keserim seni. Gel. Gel. Hadi be. Aa indirdim. Vallahi indirdim. Ha gel. Gel sen de gel. Gel gel gel. Bastonla indiririm anasını satayım. Aha lan indiremedim. Gel. Bir tane daha vurmam lazım. Lan. Geleceksin sen buraya. Gelemedim. Heh, böyle indiririm işte. <laughs> Şuna bak ya. Bastonla tavşan avlıyoruz arkadaşlar. Ya o kadar iyiyiz. Bilmiyorum. Yalnız iyi olmak için bayağı bir çalıştım arkadaşlar. Gerçekten çok çalıştım. Ee, tabii kendi başıma oynuyor oynuyor. Genç seni de indiririm. Gel. Gel gel kardeş. Kardeş. Tavşan. Gel bili bili bili. Bak gelemiyorsun değil mi? Gelemiyorsun. Çünkü indireceğim. Böyle kafana ana vurdum bir tane. Kafana vururum böyle ha. Adam hasta etme.
Burada iğneler falan var. Ara, arı bombası koymuştum şöyle şuralara. Bizim sığırlar sağ olsun. Hepsini indirdi aşağı. <laughs> Yani üstüne bastılar. E tabi bizim arı bombaları yalan oldu yani. Yani yapabilir miyim? Tabii ki yaparım. Çok zor bir şey değil. Kalas istiyor. Şöyle gördüğünüz yirmilik odunlarımız var. kırklık samanlarımız var. kırklık dallarımız var. Daha ne olsun arkadaş. Yani şunu bir yere atayım. Silah şeyini atayım. Burada dursun. Ha. Yo, şuraya koyayım. Başına bir şey gelmez belki. Belki diyorum ya, inşallah, bilmiyorum. Ha bir dakika Chester. Yani, yani. Bu arada ben nasıl gözüküyorum? Heh, iyi. Ha, üstüm başım üstüme bak. Oha. iki yüz elli yedi. üç yüz olması lazım da tabi sarardığı için şey, e, yemek e, olmadı yani haliyle. Şimdi başka şu iki taneyi alayım. Onları da yeriz. Chester sen de şunları al. Biraz gezinelim seninle. Başka saman. otuz dört tane daha samanım var. Dal. Fazla dalım var mı? Ee, şunu da şöyle koy. Bunu da koyduk. Tentakalımız var. Ee, iki tane şeyimiz var. Onlar da olsun. Dal. Ha, kırk tane dal var. yirmi üç tane daha burada var. Şu kırk tane, kırklığı da atayım. Burada dursun. otuz dört tane burada dursun. Sonra şu. Bu ne? Buraya mı atayım? Şuraya koyayım. Şurada dursun. Heh. Şunu alayım da kullanırım ya. yüzde yirmi yedi kalmış. Yüzde ha, bir tane taş. Hmm, şunu koy. Buna ihtiyacımız yok. Chester. Hadi yolculuk var. Genç yürü. Akıl sağlığımız yükseliyor. Ama yükselmesine gerek yok artık. Fullledik zaten. Şimdi nereye gideceğim? Haritayı açacağım. Hazır yazken e, haritayı açarsak iyi olur. Şu da şurada dursun. Hatta şunu da atayım. Şu tezekleri de alayım. Ee, yani Chester? Lan Chester yanıyor. Allah. Lan Chester, Chester, Chester. Ağzına tüküreyim. Lan Chester'ın beynine şey fış.
Yani yıldırım çarptı. Anladınız yani. Gençler boklarınızı alayım. Ne oluyor lan? Çiftleşiyorsunuz mu yoksa? Ha yok. Aman diyeyim aman. Yemezler. Ee, yemezler. O aa evet şey oldu. Neyse. Şimdi nereye gidiyorduk? Aşağı. Yardır. Şimdi şunu çıkartırsam bakın daha fazla iş akısı düşüyor. Hiç gerek yok. Böyle gidelim ya. Üf, aşağı doğru in. Yardır. Ya şunları alayım da. Çok açım ya. Vallahi inanılmaz açım. Aç, aç, açlıktan kastım şey. Yani sürekli bütün kaynakları topluyorum. Ne oluyor lan orada? Ha, örümcek. Ya boş, gerek yok. <clears throat> Ya örümcek yürü git bak, şemsiyeyle dalarım sana. Dalabiliyor mu lan acaba? Dur merak ettim. Harbi yok artık. Şemsiyenin şeyi direnci azalıyor. Yok. Almayın. <clears throat> Lan arkadaş. Yaptığım işe bak ya. Evet, gece gece böyle ilerleyebiliyoruz arkadaşlar. Gece falan kesinlikle bize koymaz. Hiçbir şey koymaz. Yani o kadar net. Yani, ne oluyor orada? Abi yürüyün gidin arkadaşlar lütfen. Lütfen. Biraz kısık sesle konuşuyorum. Aslında gayet kısık sesle konuşuyorum. Bu arada inşallah sesle ilgili bir sıkıntı yoktur. Ağlarım yani, bilmiyorum. Şurada oturur ağlarım yani. Nitre. Nitre yok mu nitre? üç tane çakıl taşı çok lazım da anasını satayım. Neyse. Şey al. Neyi al? Şu hızlandırma asasını al. Heh. Yardır. Yardır Mürsel. Domuz yok domuz. Şunu bir dakika. Ne takabilirim? Lan şu boşuna gidiyor. Aa. Lan şeyim nerede? Kaskım vardı benim. Kask nerede? Ha buradaymış. Lan kırsana. Bastonla kır diyorum yani. Bilmiyorum. Bende de var sıkıntı arkadaşlar. Var var. Ya taş ihtiyacım. Bir dakika lan, taş ihtiyacım var. Chester. Taş. Taş lazım kardeş. Giriş. Al al. İki tane şeye de şey yap. Şundan. Hah, o da orada dursun. Sunak. Aa, domuz kafaları var lan orada. Onları kırayım ben bari, dur. Domuz kardeşler. Kusura bakmayın. Zaten ölümsünüz. Ee, kıracağım yani ben sizin müsaadenizle. İki tane mi istiyordu? Bakayım. Evet, iki tane istiyordu.
Bakayım Chester'da yoktu değil mi? Yani bir, iki, üç. Allah. Ondan. Heh. bir, iki, üç. Bir de iki tane domuz kıçı veriyor. Çok güzel. Yani. Çat, çat, çat. Çat, çat, çat. Yani. Ha şeyi anlatacaktım lan, ben unuttum onu ya. Ha, şu envanter, yani şu kadar envanterli şey nereden geldi diye soracaksınız mıdır? Yaramazlık puanı diye bir şey varmış oyunda. Yani ben de yeni öğrendim diyebilirim. Ee, bu yaramazlık puanı ne diye soracaksınız. Büyük ihtimalle sormuşsunuzdur şu an. Belki dakikalar boyunca, bir dakika, yirmi sekiz dakika boyunca sormuşsunuzdur ama ben cevap vermemişimdir. Yani bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar videoyu uzatmak istemiyorum. Ee, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Esen kalın. Hoşça kalın.